Merhaba arkadaşlar, ben Luna. Bu haftada çok eğlenceli bir deneyle karşınızdayım. Deneyimizin adı Sihirli Süt. Bu haftaki deneyimizde sıvı bulaşık deterjanının yağı nasıl ittiğini göreceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bulaşık deterjanlarının yağ itici özelliği var arkadaşlar. Zaten bu yüzden bulaşıkları temizleyebiliyorlar. Bu deneyimizde bulaşık deterjanlarının bu yağ itici özelliğini göreceğiz. Şöyle minik şişelere koydum bulaşık deterjanlarımı. Bu şişedeki her evde olan klasik sıvı bulaşık deterjanı. Bu pembe kapaklı şişedeki de ekolojik, çevre dostu sıvı bulaşık deterjanı. Her ikisinin de yağ itici özelliğini görelim istedim. Malzemelerimizi sayarak başlayalım arkadaşlar. Sıvı bulaşık deterjanı, ekolojik, klasik, tam yağlı süt, gıda boyası. Ben bu deney için 4 tane gıda boyası kullanacağım arkadaşlar. 4 ayrı renk. Pembe, sarı, mavi ve kırmızı renkleri seçtim. Böyle hafif çukur bir tabak, kulak çubukları veya normal pamuk da olur arkadaşlar. Deneyimize başlayalım arkadaşlar.
İlk olarak ekolojik bulaşık deterjanımızla başlıyorum. Sütü döktükten sonra gıda boyası damlatıyorum arkadaşlar. Mavi boyayla başladım. Pembeyle devam ediyorum. Sarı, son olarak da kırmızı. Kulak çubuğuna deterjanı iyice emdiriyorum arkadaşlar. Deterjanın içindeki yağ itici ajanlar sütteki yağı itiyor. Sütü boyadığımız için bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Sıra geldi klasik deterjana. Yine aynı şekilde sütü döktükten sonra gıda boyalarımı damlatıyorum.
Kulak çubuğu deterjanımızı iyice emince süte batırıyorum. Arkadaşlar, fark ettiğiniz gibi iki deterjan arasında bariz bir fark var. Klasik bulaşık deterjanı oldukça güçlü bir şekilde yağı itiyor. Hala itmeye devam ediyor arkadaşlar. Ben de gerçekten çok şaşırdım bu kadar güçlü olmasına. Kulak çubuğunu çekmeme rağmen hala itmeye devam ediyor arkadaşlar.
İki tür sıvı bulaşık deterjanını karşılaştırdık. Böylece ikisinin yağ itici güçlerini ayrı ayrı görmüş olduk arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorum kazanan bulaşık deterjanımız klasik olan. Ama benim yine de size bir tavsiyem var. Evde yıkanan bulaşıklarda ekolojik olanlar tercih edilmeli arkadaşlar. Daha temiz bir çevre için.
Aslında bu videoyu böyle çektim arkadaşlar. Ama edit yaparken şunu fark ettim. Evet, ekolojik bulaşık deterjanı hem sağlıklı hem de çevre dostu. Bununla birlikte yağı itmekte güçsüz olduğu için bulaşık yıkarken çok fazla deterjan kullanmak gerekiyor arkadaşlar. Bunun sonucunda da aşırı miktarda deterjan ve su tüketiliyor. Klasik bulaşık deterjanı çevreyi daha çok kirletiyor arkadaşlar ve hem insanlarda hem de hayvanlarda alerjilere neden olabiliyor.
Bununla birlikte yağı çok güçlü ittiği için çok az kullanmak yetiyor. Hem az su kullanılmış oluyor hem de çok daha ucuz oluyor. Peki sizce hangi deterjan tercih edilmeli arkadaşlar? Fikirlerinizi yoruma yazabilirsiniz.
Renklerle deney yapmak her zaman çok güzel oluyor arkadaşlar. Benim en eğlendiğim deneyler renklerle olan deneyler. Eğer bu deneyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sıradaki videomuzda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.